Evet sevgili kardeşim, hoş geldin, sefa getirdin. Bugün seninle beraber altıncı sınıf matematik atölyem kitabındaki sayfa elli üç ve elli dörtte bulunan beş numaralı kazanım testini yapacağız inşallah. Güzel bir ders olacak kardeşim. Asal sayılar konusunu işledik. Bugün onunla alakalı sorularımızı da çözeceğiz. Hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Zaten bundan sonra e, yeni nesil soru çözümleri yapacağız kardeşim. Ondan sonra küme kavramına geçeceğiz. Konularımız hızlı bir şekilde ilerliyor. İnşallah yazılıdan da yüksek not alacaksın yazılarından. Şimdiden başarılar dileriz. Hemen hızlı bir şekilde başlıyoruz. Birinci soruyu açtık. Şimdi sevgili kardeşim, birinci soruda bize diyor ki, birinci soruda yirmi bir ile kırk arasında kaç tane asal sayı vardır? Artık sen asal sayıyı öğrendin. Bilmeyenler bir önceki videoyu izlesin lütfen. yirmi bir ile kırk, yani sayfa elli bir ve elli ikide bulunan videomuzu izlesin. yirmi bir ile kırk arasında kaç tane asal sayı vardır? Şimdi asal sayı ne demekti? Birden başka ve kendisinden başka böleni yoktu. Mesela yirmi üç gibi. E hocam yirmi iki asal değil mi? Değil. Artık bunu bil. Niye? ikiye bölünür. Mesela yirmi dört ikiye bölünür. Değil. Hocam yani çift sayıların hiçbiri asal değil mi? Hayır, öyle değil bak. iki çift ama asal. Zaten sadece çift olarak iki var kardeşim. Çift olarak ne varmış? iki var. Evet. yirmi üç asal. Başka yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. yirmi yedi asal. yirmi, yirmi yedi asal mı ya? Değil yirmi yedi asal. yirmi dokuz asal. otuz bir asal. otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş. Ne var kardeşim burada? otuz yedi var. Bir de otuz başka yok. Evet, kaç tane varmış? bir, iki, üç, dört tane var güzel kardeşim. Hemen ikinci sorumuzu açıyoruz. Aşağıdaki hangisi üç yüz on iki sayısının çarpanlarından biri değildir? iki bir çarpanıdır. Çünkü ikiye bölünür. üç bir çarpanı. Çarpan demek bölen demek. Anlaşıldı mı can kardeşim bak. üç üç yüz on ikiyi böler. Niye? Rakamları toplamı bak. Rakamları toplamı kaç bunun? Şimdi üç yüz on ikinin rakamları toplamı kaç kardeşim? Dikkatli bak. üç artı bir artı ikiden rakamları toplamı kaçmış? altı. Yani üçün katı. E dört olur. dörtte de son iki rakama bakıyorduk ama dokuz olmaz. dokuza bölünebilmesi için, yani dokuzun bir çarpan olması için rakamları toplamı dokuz ve dokuzun neyi olması lazımdı? Katı. Hemen üçüncü sorumuzu açtık. yirminin bak yirminin kare tane doğal sayı çarpanı aynı zamanda yirmi beşin de çarpanıymış. O zaman yirmi ve yirmi beşin ortak çarpanlarını istiyor bizden. Hemen bulalım. yirminin çarpanlarını süratli bir şekilde bulalım. Bak bir çarpı yirmi böyle yapıyorduk. iki çarpı on, dört çarpı beş. Yani yirminin çarpanları neymiş? bir, iki, dört, beş, on ve yirmi. E yirmi beşin çarpanlarını bulalım. Bunu kafadan da bulabilirsin. Zaten çok yok. bir çarpı yirmi beş, beş çarpı beş. Sadece ne var burada? bir, beş, yirmi beş var. E ortak olanlar kim? bir. Başka ortak var mı? Yok. Demek ki sadece bir tane Ortak çarpanı varmış bunların. Hemen dördüncü sorumuzu açtık. kırk sayısının çarpanlarından kaç tanesi asal değildir? Şimdi kırkın çarpanlarını bulalım. kırk, bir çarpı kırk. Bazı arkadaş diyor ki hocam diyor ben bunu kafadan bulsam. Yani birden başlasam kırkı bölen sayılar mesela bir bölüyor, iki bölüyor. Böyle yapsam olur. Ama zaman kaybı. iki çarpı yirmi. üç bölünmüyor bak. dört çarpı on, beş çarpı sekiz. Başka da yok. Demek ki kırkın çarpanları neymiş? bir, iki, dört, beş, sekiz, on, yirmi, kırk. Bunun içinde kaç tanesi asal? iki asal. beş asal. iki tanesi asal. Bana asal olmayanları soruyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı tanesi de asal değil kardeşim. Hemen diğer soruyu açtık. Gördüğün bir tane ne var burada? Çiçek yaprağı varmış. Bu çiçek yaprağındaki sayılardan seksenin doğal sayı çarpanı olmayan yapraklar koparılacak. Şimdi bir, bak seksenin çarpanlarını bulalım. Hemen hızlıca. bir çarpı seksen. iki çarpı kırk. üç yok. dört çarpı yirmi var. beş çarpı on altı var. altı yok, yedi yok, sekiz çarpı on var. Demek ki bunlar seksenin çarpanları. bir var. Koparılmayacak. Tamam mı? Bak hangileri koparılıyordu kardeşim? Doğal sayı çarpanı olmayan. beş var mı? Var. yedi yok. Koparılacak. dokuz koparılacak. dört var. seksen var. on altı var. Demek ki koparılacaklar yedi ve dokuz. Toplamı ne yapar? on altı yapar. Hemen diğer sorumuzu açtığımızda üç yüz altmışı asal çarpanlarına ayıralım. ikiye böldük yüz seksen. ikiye böldük doksan. ikiye böldük kırk beş. Şimdi kırk beş ikiye bölünüyor mu? Yok. O zaman bölme. Kaça böleyim hocam? ikiden sonra hangi asal sayı geliyor? üç. üçe böldük on beş. üçe de bölünmese beşe bakacaktın. üçe böldüm beş. Bak beşi de beşe böldük bir. Demek ki üç yüz altmış neymiş kardeşim? iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç çarpı beşmiş. E bunları bir de üslü olarak gösterelim. Dikkat et buraya şimdi. Üslü olarak gösterdiğinde üç yüz altmış ne oluyor? ikiden kaç tane var? üç. iki üzeri üç çarpı üçten kaç tane var? iki tane. üç üzeri iki çarpı beş. O zaman bizim karemiz ne oldu? üç. Üçgenimiz iki. Öteki de bir. Toplamı da ne yapar? altı yapar. Bu mevzu bu kadar. yedinci soruyu açtık. yirmi dört sayısının bir çarpanıdır. kırk sayısının çarpanı değildir. Şimdi aşağıda bulacağın sayı yirmi dördün bir çarpanı olacak. Bir kere beş olmaz. yirmi dördün çarpanı değil. Anlaşıldı mı? Bak buraya dikkat et. Şimdi üç yirmi dördün bir, bak mesela dört yirmi dördün bir çarpanı ama kırkın da bir çarpanı. kırkın çarpanı olmasın diyor, ele. E sekiz de bak yirmi dördün çarpanı ama kırkın da çarpanı, ele. Ama D şıkkındaki üç yirmi dördün bir çarpanıdır. Ama kırkın değildir. Aynı zaten bizden istediği gibi kardeşim. sekize baktık. Şimdi burada ne yapıyorduk? Alttan yukarıya doğru çıkabilirsin. Şu iki ile üçün çarpımı altı. üç ile beşin çarpımı on beş. Bu ağaç. altı ile on beşin çarpımı ne yaptı? doksan.
L'yi buldun. E K'da iki ile doksanın çarpımı yüz seksen. K'yı da bulduk kardeşim. Toplamları ne oldu? iki yüz yetmiş oldu. Bu iş bu kadar. Hemen devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi yanlış? ikiden başka çift asal sayı yok. Doğru. on beş asal sayı değil. Doğru. En küçük asal sayı bir. Yanlış. En küçük asal sayı ikidir. Hemen yolumuza devam ediyoruz. onuncu sorumuzu açtık. on beşin tam katlarından kaç tanesi yüzden küçük bulalım. on beşin bir katı on beş, iki katı otuz, üç katı kırk beş, dört katı altmış, beş katı yetmiş beş, altı katı ne? doksan. Kaç tane katı var kardeşim? altı tane. yüzden küçük altı tane katı var. Hemen devam edelim. on bir. sekizin tam katlarından kaç tanesi iki basamaklıdır? Şimdi sekizin bir katı sekiz, iki katı on altı, üç katı yirmi dört, dört katı otuz iki, beş katı sekiz kere beş kaç? kırk. altı katı kırk sekiz, yedi katı elli altı, sekiz kere sekiz altmış dört, dokuz kere sekiz yetmiş iki, on kere sekiz seksen, seksen sekiz ve doksan altı. Kaç tane var kardeş? Say. Yukarıda ne var? iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane varmış. Evet. on birinci soruyu da hallettik. Geldik on ikinci sorumuza. yetmiş beş sayısına aşağıdakilerden hangisi eklenirse elde edilen sayının birden fazla asal çarpanı olmaz. Buraya çok dikkat et. Birden fazla asal çarpanı olmasın diyor. Mesela sen iki eklersen ne olur? yetmiş yedi. Arkadaşlar yetmiş yedinin iki tane asal çarpanı var. Bak yediye böldün on bir, on bire böldün bir. Yani yetmiş yedinin yedi ve on bir olarak iki tane var. altı eklersen ne olur? seksen bir. seksen birin kaç tane asal çarpanı var? Bak üçe böldün yirmi yedi, üçe böldün dokuz, üçe böldün üç, üçe böldün bir. Aa bir tane. O zaman cevap bu kardeşim. Anlaşıldı mı? Hemen on üçe devam ediyoruz. Aşağıdaki sayıda hangisinin asal çarpanı iki, üç, beş değildir? Dikkat. Bak dikkat et buraya. iki, üç ve beş değil. Şimdi doksan asal çarpanlarını bulalım. ikiye böldük kırk beş, üçe böldük on beş, üçe böldük beş, beşe böldük bir. Bak iki, üç, beş. doksan gider. altmışı bulalım. ikiye böldük otuz, ikiye böldün on beş, üçe böldün beş, beşe böldün bir. Bak altmış tane. Ama doksan beşin içinde iki diye bir asal çarpan yok. doksan beş ikiye bölünmüyor kardeşim. Hemen on dördü açtık. Gördüğün gibi papatya ile kare var. Ne bu dörtgen? iki basamaklı asal sayıymış. Ve toplamları da on olduğuna göre kaç tane böyle var diyor. Bakalım. Hem iki basamaklı asal sayı olacak hem de toplamları on. Mesela on dokuz. Bak iki basamaklı asal sayı toplamları on. Bir tane buldum ben. Başka. Mesela toplamları on olan bütün sayıları yazıyorum. yirmi sekiz ama asal değil. otuz yedi olur. kırk altı asal değil. elli beş asal değil. altmış dört asal değil. yetmiş üç olur. seksen iki asal değil. doksan bir asal değil. Hocam nasıl değil? doksan bir unutma bak on üç çarpı yedidir. O yüzden asal değil. Yani doksan bir on üçe bölünüyor. Demek ki kaç taneymiş? bir, iki, üç tane. Burayı da işaretledik.
Hemen hızlıca devam ediyoruz. Kaçıncı soruya geldik? Açalım bakalım. on beşinci soruda bize ne diyor? on beşinci soruyu açtık. Buna göre A kaçtır? A'yı nasıl buluyorduk kardeşim bu sorularda? Hocam hepsini çarpıyorduk. Aynen öyle. Tersten düşün. Şimdi bak A'yı böyle böyle bire ulaştın. E bunların hepsinin çarpımı A'ya eşittir. iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç çarpı beş. Bu A'dır. Şurası dört yapar. Şurası dokuz yapar. Şurası da beş. yirmi ile dokuz çarparsın yüz seksen. Peki hocam C'yi sorsaydı yine yapardın. Yukarı doğru çıkacaksın. Mesela E'yi beşe bölmüş bir bulmuş. O zaman E beş. D'yi üçe bölmüş beş bulmuş. O zaman çarp on beş. C'yi bulmak için çarp kırk beş. B'yi bulmak için çarp doksan. A'yı bul yüz seksen. Mevzu bu kadar kardeşim. Hemen on altıncı soruyu da açtığımızda on üçün yüzden küçük en büyük tam katı. Şimdi bak. on üçün altı katı kaç? yetmiş sekiz. on üçün yedi katı kaç? doksan bir. doksan birden daha büyük katı yoktur yüzden küçük olan. Tamam mı güzel kardeşim? Devam ediyoruz. Asal bölenleri iki ve üç olan sayı hangisi olabilir dediği için şıklardan gideceksin. ikiye böldün on beş, üçe böldün beş, beşe böldün bir. Bunun içinde beş de var bak otuzun içinde. O yüzden bu değil. Şimdi kırk ikiyi kırk sekiz ikiye böldün yirmi dört, ikiye böldün on iki, ikiye böldün altı, ikiye böldün üç. Aa, sadece iki ve üç. O yüzden cevap Bursa. Hemen hızlıca devam edelim. on sekiz açtık. Alanı yirmi bir olan dikdörtgensel bölge. Bunun alanı yirmi birmiş. Alan nasıl bulunuyor? Bu kenarla bu kenarın çarpımı. Tamam ama kenar uzunlukları asal sayıymış. Şimdi yirmi birin iki tane çarpanı söyle bana, asal olsun. Hocam bir çarpı yirmi bir. Ya bir asal değil. O zaman buraya üç diyeceksin. Buraya da yedi diyeceksin. Çünkü üç ile yedinin çarpımı yirmi bir. Hem de üç de asal, yedi de asal. Bak üç asal, yedi de asal. Anlaşıldı mı? Dolayısıyla burası da üç, burası da yedi. Bana zaten neyini soruyor? Çevresi. Çevresi yapar sana yirmi. Bu iş bu kadar kardeşim. on dokuzuncu soruyu açtık. on dokuzuncu soru son sorumuz. Bize diyor ki son soruda ne diyor kardeşim? Bu şekilde asal çarpandan ayrılan sayı hangisidir? E çarpalım kardeşim. iki üzeri iki. iki çarpı iki demek. üç çarpı üç çarpı üç demek ve beş. E bunları çarptığında bak burası dört yapar. Burası ne yapar? yirmi yedi. Şurası da beş yapıyor. Hepsini çarparsak ne oluyor? beş yüz kırk olur kardeşim. Müthiş bir şekilde bu testimizi bitirdik. Çok iyi anladın. Güzel bir tekrar oldu güzel kardeşim. Biz yolumuza devam edeceğiz. Bundan sonra da yine değişik konularımız var. Şimdi sevgili arkadaşlar senden istediğim şu benim. Tekrarlarımızı güzel yapalım lütfen. Tekrarlarımızı güzel yapalım kardeşim. Önemli olan eksik yerleri tekrar tekrar yapalım bakalım. Muhakkak sorularımızı başka test kitaplarından sorularımızı da çözelim. Biz Kardeş Matematik olarak senin yanındayız. Şimdilik görüşürüz kardeşim.